Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Tayfun sonrası çok güzel bir e, hava var. Şu an hava mavi. Japonya'da mavi hava görmek nadirdir, zordur. Genelde gri falan olur. Sabah da bir story attım. Havayı çekecektim. Şu elektrik tellerinden dolayı çok bir şey görünmüyor tabii burada. Neyse şimdi ben yine e, bu Japonya'nın her tarafına gidilebilen bir nehir var ya, onun kenarına ineceğim. Sonra Best R'a geçeceğiz oradan. Best R nehirin kenarından yaklaşık otuz saniye falan <laughs> o kadar nehirin kenarında. Tabii ben bunları ya Best R'a daha önceden beş kere gittim ama nehir kenarında olduğunu fark etmemiştim arabayla gidince tabii. Best R neresi diye soracak olursanız bizim siyah G T R'ı zamanında sattığımız, Masaki ile beraber gittiğimiz, sonra geri geldiğimiz, ondan sonra mavi G T R almıştık yani. O siyah G T R'ı sattığımız yer yani. R otuz dördü getirdim, sattım arkadaşlar. R otuz dört gidiyor. Birazdan alacağımız ya da aldığımız arabaya bakacağız. Aldığımız arabanın özelliklerini size söyleyeceğim. Ama <laughs> delirecek şeyler var arabada. Bir oraya gideceğim. Orada siyah bir G T R var. M-Spec S bir motorlu. Ona bir bakacağım. Öyle alma amaçlı değil de bir gideyim. Geçen de e-mailleştik, biraz konuştuk Bestar'la. Gideyim biraz onlarla da muhabbet ederim. Hem oraya kadar da biraz on beş yirmi kilometre falan yol yapmış olurum. Hatta oraya geri dönüşte uğrayayım. Ben bir kırk kilometre falan yapayım. Geri dönüşte oraya uğrayayım. Öyle. Ee, hadi bakalım ne olacak, ne yapacağız göreceğiz. Biraz sporumuzu yapalım. Bunu da giydim. Bu da böyle çok ter tutmayan bir şey. Terleten ama ter tutmayan bir şey. Yapışmıyor yani polyester olunca. <laughs> Hem spora uygun olsun hem e, ziyaret edeceğimiz dükkana uygun olsun diye şarjımızı doldurduk. Şöyle beyaz, kırmızı, ister Türkiye bayrağı deyin, ister Japon bayrağı deyin. Bisiklet şeye uygun oldu. Sürücüsüne ve ülkesine uygun bir bisiklet olmuş oldu. Kırmızı beyaz. Bunda biraz hava bassak fena olmayacak aslında arkalara. Tabii adam burada pompayla, elindekiyle bastı. Ben biraz hava bassam iyi olacak. Neyse yolda giderken bir petrolde durup basarız artık. Hadi yola çıkalım. Aa, bak unuttum. Şuraya GoPro takacaktım şey. Yoldan biraz timelapse falan alırız diye giderken. Evet. Kameramızı ortaya aldık. Eskiden buradaydı. Burada önceki fener vardı. O kırıldı. Başka feneri aldım. Oraya, bunu buraya taktım. Offset'ti. Şimdi biraz daha e, merkeze yakın olmuş oldu kameramız. Hadi bakalım. Yola çıkalım. Şunu iyice sıkalım. Heh. Tamamdır. Gidelim bakalım. Tasımızı da kafamıza geçirelim.
Evet, havamızı bastık, gidebiliriz. Normal bildiğiniz araba sibabı gibi bunun sibapları. O yüzden çok rahat hava basması, öyle bisiklet pompasıdır, zarttır, zurttur aramıyorum. Evde pompası var gerçi ama burada yani yanından geçerken niye durmayayım değil mi? Nehir kenarı değil de trafikten bir yere gidiyorsam normal yoldan işkence ya. Bu ışıklarda dur kalk dur kalk, vallahi işkence.
Efendim selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şuradan yanımda kimse yok. Biraz sesim size gelsin diye. Azıcık aşağı indireyim maskeyi. <sighs> Ya şimdi arkamda görmüş olduğunuz G T R'ları şöyle sizlere biraz göstereyim. Fiyatlarını göstermem yasak. Yani arabanın ön tarafına geçip fiyatlarını göstermem yasak. Çünkü gerçek kişiler ilgilensin diye bunlar ilanlara koyuyorlar. Fiyatlarını sor diye yazıyorlar. Yani ask yazıyorlar, sor yazıyorlar. Gelip sorman lazım ya da gelip arabaya bakman lazım. Zırt pırt telefonla onunla bununla meşgul olmasınlar diye falan. Bilmiyorum, bir yandan kendilerine iş çıkarıyorlarmış gibi de geliyor. Millet arıyor, soruyor ya da geliyor, bakıyor falan. Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum ama piyasa ya da çalkalanmasın diye ya da işte ne bileyim nasıl bir mantıkları var bilmiyorum. Fiyatlar uçmuş durumda arkadaşlar. Size fiyatlarını çekemeyeceğim. Fiyatlarını gösterme dediler ama siz zaten Türkiye'desiniz. Ben arabaların arkalarından doğru sizlere söyleyeceğim. Bu Japonya'daki kişiler için önemli olan bir şey. Yani fiyatların görünmemesi önemli. Onlar benim ne dediğimi anlamayacak zaten. Yani Japonya'dan takip eden Japonlar da ya da yabancılar da var beni. Arabaları görmek için takip ediyorlar. Nerede ne araba var biliyorlar. Ama dediklerimi anlamıyorlar tabii. O yüzden siz anlayacaksınız ama başka kimse anlamayacak. Şimdi şöyle kamerayı, dön-, kamerayı döndürüp bir bakalım bakalım. Evet, kapının hemen yanında arkadaşlar kırkıncı yıl dönümü özel bu şey var. R otuz üç G T R O-Tech var. dört kapı. O-Tech'ler biliyorsunuz dört kapı. dört kapı olan G T R'lardan çok iyi durumda. Bunun fiyatı doksan bin dolar.
Şimdi ben asıl bu arabaya bakmaya geldim. M-Spec S bir. İlk sahibinden yüz yirmi dört bin kilometrede bu araba. Yani arabanın durumu inanılmaz. Hiç öyle yüz yirmi dört bin gibi değil. Altına falan baktım. Muazzam durumda. Çok güzel durumda. İçi falan güzel ama şoför tarafındaki koltukta birazcık yırtık var. Şimdi bunların koltukları da deri. M-Spec'ler biraz... M-Spec'ten bahsedelim biraz önce. M-Spec, Mizuno Spec arkadaşlar. Biraz daha G T R'ın lüks paketi. Yani koltukların yan taraflarında airbag'ler vardır. Süspansiyonları normal G T R'lara göre biraz daha yumuşaktır. Yani luxury paket G T R diyebiliriz M-Spec'ler için. M-Spec Nür'ü de bu iki yüz seksen beygirliğin dört yüz beygirliğidir. Ama S-Tune olarak yapıldığı için araba, e, bu da S bir yani motoru. Bu da dört yüz beygir aynı zamanda. dört yüz beygirlik bir M-Spec'e bakıyoruz. yüz yirmi dört bin kilometrede ve fiyatı iki yüz kırk sekiz bin dolar. Pardon, iki yüz elli sekiz bin dolar. Arkadaşlar yanlış duymadınız, tekrar söylüyorum. iki yüz elli sekiz bin dolar. Şimdi burada normal R otuz dört var. Bu R otuz dört iki bin sekiz falan. Bunun da fiyatı altmış beş yetmiş bin dolar civarında. Üzerinde yazmıyor ama daha yeni gelmiş, yazmamışlar. Birazdan şuna geleceğim ama bu çok fena. Hiç tahmin ettiğiniz gibi değil. Bu araba yüz on bin dolar. Ee, iki bin on yedi model G T R. Kilometresi de düşük. Ya bak bu, tekrar söylüyorum, iki yüz elli sekiz bin dolar. Bu da yüz on bin dolar arkadaşlar. Yarısından da ucuz. Bu araba iki bin on beş model Nismo. Bu da yüz kırk bin dolar. Yani iki bin on beş model ve Nismo. yüz kırk bin dolar. Buradaki fiyatına göre en iyi olan araba ise artık R otuz dörtlerin olduğu yerde R otuz beşler ucuz oluyor. Bakın Fender'lardan da göreceğiniz gibi bu iki bin yirmi model Nismo. Bu iki bin yirmi model Nismo'nun fiyatı arkadaşlar iki yüz kırk sekiz bin dolar. Yani o yüz yirmi dört bin kilometredeki M-Spec'ten on bin dolar daha ucuz bu iki bin yirmi model Nismo. Normal G T R da değil ya. <laughs> Ulan şöyle. Yani buradan bir araba alınacaksa herhalde o bu olması, bu olmalı. Peki neden bu alınmamalı? Bu alınır da alamazsın ki. Nasıl alacaksın? Şimdi bu araba ilk sahibinden ve on iki bin kilometrede V spec iki N U R. Arkadaşlar bu araba N U R. Kanat komple karbon, bacağı, flipi, kendisi, her tarafı. Üzerinde R otuz beş jantları var. Şöyle şey jantları dedim pardon. Frenleri var.
Frenler R otuz beşinki de aynı. Jantları normal Nismo jantlar. Jant ve fren takımı benim Midnight Purple'dakiyle aynı. Onu söyleyeyim öncelikle. Bu araba on iki bin kilometrede ve ilk sahibinden olduğu için fiyatını tahmin edin bakalım kaçtır. üç yüz dediğinizi duyar gibiyim. Keşke üç yüz olsaydı da alsaydık. dört yüz de değil arkadaşlar. beş yüz bin dolar bu araba. Evet. İnanılmaz. beş yüz bin dolar. Şaka gibi. Evet, şuradaki arabalar satılmış durumda. Şurada bir tane R otuz dört var. Onun kılıfından anlayabiliyoruz. O satılmış. Yan tarafta M-Spec N U R var. O da satılmış. N U R. Bunlar bulunmayan arabalar. Burada normalmiş gibi bir orada var, bir burada var. O da satılmış. Bunlar da satılmış. Bunlar artık ucuz olmuş oluyor zaten. yüz yirmi bin dolar falan. Hani diğerlerinin yanında. Normalde ucuz değil de diğerlerinin yanında ucuz. Bu bunun yarı fiyatı. iki bin sekiz modelleri. elli altmış bin dolar. Böyle arkadaşlar. Vallahi şaka gibi. Bu, bu şaşırttı beni ya. Ulan yani yüz seksen yüz doksan bin olsa düşünülebilirdi belki ama bu neymiş ya? Ya yüz yirmi dört bin kilometrede bir de hani otuz bin kırk bin kilometrede de değil. Gerçi motoru kırk yedi bin kilometrede ama olsun. Ama bakın bu bir R otuz dörde yapılabilecek her şey en güzel şekilde yapılmış bir V spec iki N U R. Ön taraftaki, e, spoiler'da aşağıdaki splitter, o da karbon. Gerçi bizim Midnight Purple'daki de karbon ama. <laughs> Evet. Aynaları da Mines. Gerçi bizim Midnight Purple'dakiler de Mines. Evet, bizim Midnight Purple iki demek ki şeymiş, yapılı haldeymiş zaten. <laughs> Hiçbir şey yapılmaya gerek yok. Bu araba dört yüz beygir, bizimki de beş yüz beygir. Tamam, bizimki iyiymiş ya. Bunu çok da gerek yok. <laughs> Ama rengi mavi olup da nür olmuş olunca bir insanı şey yapıyor böyle bir. Gel beri diyor. Yani üç yüz elliye kadar belki. Yani üç yüz, üç yüz olsa belki bir şekilde borç harç bir yerden bulur almaya çalışırdım ama beş yüz ne aga ya, beş yüz nedir ya? beş yüz nedir ya? Evet. Şimdi ben burada hangi arabaya daha önceden pahalı dediysem arkadaşlar, o arabalar çabuk satıldı ve, e, piyasası sonra daha da fazla arttı. Yani Best R işini biliyor. Best R fiyatları hiçbir zaman öyle abartmaz. Deli gibi satmaz. Her arabanın bir ederi var, yaparı var. O ona göre yapar. Öyle buranın fiyatları acayip falan değil. Ben dışarıda Midnight Purple R otuz üç var. Öbür tarafta da R otuz dört var. Buraya muayene için gelmişler. Onları muayene yapacaklar. Müşterilere verecekler. Yani müşterilerin aynı zamanda workshop gibi kullandığı bir yer burası. Şurada da bir R otuz beş var. O da yine müşterilerin Belki o satılıktır. Orada duruyor. Arkada dünyanın G T R'ı var bakın. Arkada R otuz üç var. Onun önünde R otuz iki var. Onun yanında da R otuz üç var. Burada da shop var işte böyle. Evet. Güzel bir yer. Böyle Nismo parçaları falan var. Şöyle. Güzel bir yer. Evet. Daha önce hatırlıyorsanız bizim siyahı nereye? Tam şuraya bırakıp gitmiştik buradan. Allah şaşırdım ya. M-Spec beni şaşırttı. V spec iki Nur zaten kafayı yedirtecek şekilde. Evet. Zamanında R otuz dörde yatırım yapın dediğim müşterilerim. <laughs> Dinlemediniz beni, ben ne yapayım? Ben size uyarımı yaptım zamanında. Dinlemediniz. Yok, o zaman alabiliyorlardı yani. kırk bin dolar dedim. Alın ya. kırk bin dolar. elli bin dolar alın dedim ya. Ya çıktı fiyatı ya. Senin dediğin zaman alsaydık iyiydi. Şimdi altmış oldu dediler. Gene almadılar. Keşke altmış gene alsaydık. seksen oldu dediler. Gene almadılar. Şimdi hiç almazlar artık zaten. Onlar da haklı da. Belki bu piyasa böyle diyoruz tabii ama bu Japonya için geçerlidir. Mesela adam bunu Almanya'ya alsa beş yüz bin dolara ne yapacak? Almanya'da başka bir manyak altı yüz bin verecek buna sanki bir sene sonra. Almanya'dan vermezler ama Avustralya'dan <laughs> şeye geçerler, irtibata geçerler, Avustralya'dan alırlar. Ben o arabayı beş yüz bin dolar almış olsam seneye altı yüze rahat satarım. Ama beş, o param, param yok ki öyle. <laughs> beş yüz bin dolar nasıl, nasıl kenarımda? Kimin kenarında beş yüz bin doları var? Ha dur ya, kıştan kalan montun cebimde unutmuştum beş yüz bin dolar. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Ama yani on iki bin kilometrede mavi V-Spec iki N U R bulmak da bir de güzel de yapılmış yani hiç, hiç dokunulmamış stok olanları benim ya hiç ilgimi çekmiyor. Bak çok güzel yapılmış işte. Bütün her şeyin kanıtı, belgesi, parçalarının, bunlar hep böyledir yani. Japonlar böyledir. Ben de aldığım zaman hepsini tutuyorum. Japonlardan öğrendik tabii biz de büyük, büyük ihtimalle bu tarz şeyleri. Parça alınca onun parça numarası üzerinde yazılı olan kağıdını, kullanma kılavuzunu vesairesini tutuyorsun. Koyuyorsun şeyini, ruhsatın yanına, servis kitabının yanına. İyi olmuş oldu. Evet. Neyse bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Çok güzel arabalar vardı içeride. Ağzımız yine açık kaldı. Hadi gidelim bakalım. Bu niye böyle bir şey oldu şimdi, ben de böyle ya bizim R otuz dört evin önünde değil ya, o yüzden böyle hissediyorum. Şimdi elim boş gidiyor gibiyim de buradan. Hala öbürüne alışamadım. Yok çünkü. Bu da normal balkonunda çamaşır <laughs> olan dairelerin altında bir dükkan. Enteresan. Neyse hadi. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. はい、ありがとうございます。
はい、気をつけて。
はい。